Herkese merhaba arkadaşlar. Bir gün arkadaşlar sizlerle beraber harika bir arkadaşlar. Bugün Craft serverinde ve Survival Games 4 arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. Kazanırız arkadaşlar. Umarım deathmatch'e kalıp ikinci olur arkadaşlar. Deathmatch'e kalıp ikinci olduğu zaman alacağım arkadaşlar video. Şimdi arkadaşlar bugün konum arkadaşlar conconcraft serveri alıp konusu olacak. Burada da niyeyse bu kadar çok hep elle target atan bebeler oluyor. Yani adamlar çocuklar oluyorlar. Neyse ne işte. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Bugün konum arkadaşlar Conconcraft'ta neden servere alım, yani bizim serverimize alım yapacağız arkadaşlar. 14 yaşında olanlara, 10 yaşında çok da, yani 10 yaşında çok da küçük olanlara almayacağım. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Umarım yani siz de olursunuz tabii ki de. Yani abicim ben nereye gelsem adam oraya geliyor. Neyse arkadaşlar biz de şu kenarda şöyle dolaşıp da oradaki chest'i toplayalım. Umarım kılıç çıkartırız. Şunların kılıcı var. 1 3. Umarım bizi takip etmezler. Videoda çıkar arkadaşlar. Yani deathmatch'e kadar kalmak istiyorum çünkü bu map'te ben hiçbir zaman deathmatch'e kadar o kadar çok kalamıyorum ya. Hep ölüyorum arkadaşlar. Yani hep target atıyorlar. Eliyle öldürüyorlar falan filan, böyle bir garip şeyler yapıyorlar. Her türlü bir şekilde sinir edip kanser edip bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Ya ben anlamıyorum. Niye anlamıyorum? Niye yapıyorlar bunu hiç anlamıyorum. Bakın hep olta çıktı ya. Olta istemesen de çıkmaz ha. O neyse, bütün oltalar da burada galiba arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle şöyle, tamam, her şeyimiz oldu şimdi. Şöyle 2 nerede çakmak yok mu? Ha, varmış. 2 4 İyi arkadaşlar, şöyle burada sword castle. Ya da wood sword'u da kullanabiliriz. 3'e de şunu alayım. 4'e bunu, 3'e sel, 2'ye sel, 4'e sel, tamam. Şöyle harika. Harika. Oha lan, kaç team var mı acaba orada? Team yoktur. Zaten yok. İyi gidiyoruz arkadaşlar ya. Ben bunu neden buraya kadar bu hareketi yapmak için aldım arkadaşlar. Bu hareketi böyle daha iyi yapabiliriz diye düşünüyorum. Fakat öyleyse de kötü olur yani. Arkadaşlar şu an saat V4 pekindeyiz arkadaşlar. Tabi indirmek istiyorsanız da açıklamalara hemen indirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Şu evi almışlardır. Bence almışlardır, o yüzden ellemeyeceğim şu eve. Biz de şu an orada böyle bir aslı olarak çıktık. Elimde kılıçla gezmeyelim şöyle.
Hadi bakalım. Yani kazanacağımızı düşünmüyorum. Ben kolumu şöyle geçeyim bakayım. Şimdi kolumuzu da varalım şöyle. Hızlıca kaleye girmek istiyorum. Arkadaşlar yani biz server alım arkadaşlar neden yapıyoruz? Çünkü biz şu an serverde arkadaşlar 4 kişiyiz. Arkadaşlar ben belediye başkanıyım arkadaşlar. Bu belediye başkanı iş olacak arkadaşlar. Hepinize bir tane iş olacak ve bu işi sürekli yapacaksınız arkadaşlar. Sürekli yaptığınız zaman da yani ne kadar iyi yaparsanız o kadar para kazanacaksınız. Onu size söyleyeyim. Şöyle hemen yapalım. Böyle bu sette de yani kazanırsak yuh artık başka bir şey demiyorum. Diyecek bir şey yok çünkü ya bu sette kazanmak imkansız neredeyse. Çünkü burada biri ölmüş. Şöyle bayağı da iyi olmuş bu adamın ölmesi. Taş kılıcı falan var mıymış? Kesin vardır da ben görmüyorum. Yokmuş. Çok envanterimiz full doldu arkadaşlar. Şuradaki yere girmek istiyorum. Şöyle eşyaları koyalım arkadaşlar. Zaten çoğunu da kullanmıyorum. Şöyle koy. Bunu da şöyle sen gel. Sen git, sen git. Sen de git. Sen gel, sen gel, tamam. Adamdan taş kılıç neyse çıkmadı ya. Bu set ve taş kılıç olması lazım bize. Şuraya gitmişler midir? Ben de gitmişlerdir fakat ve lakin ben gideceğim. Dur. Arkadaşlar şimdi nasıl katılmak istiyorsunuz arkadaşlar? Katılmak için ne yapmanız gerek? Nasıl katılacaksınız arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ilk önce açıklamadaki Skype'ları takip edeceksiniz arkadaşlar. Yani Skype'ları gireceksiniz, bakacaksınız. Oraya arkadaşlık isteği yollayacaksınız ve isminizi Skype'daki, sadece Skype'daki isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Skype'daki isminiz neyse onu yazacaksınız. Bir de başkalarına arkadaşlar iste kabul etmeyelim ki onlarla öyle başka kişilerle arkadaş olmayalım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi onu öyle yaptıktan sonra arkadaşlar bize oradan arkadaşlar abi ben conconcraft'a gelmek istiyorum diyorsunuz ve benim videomun linkini atıyorsunuz. İsterseniz abi 5 başladı şimdiden. Şimdi tip şöyle yapalım. Adamla şöyle bakalım vs atacağız. Kesin kaybedeceğim. Hadi bakalım. Şöyle devam edelim. O biraz daha az kalple başlıyor fakat ve lakin benim okum bile çok az arkadaşlar yani. Başlayalım. Zaten atamazsa da başka bir şeye girelim şöyle.
Tamam, yine yenildik, bu belli bir şey. Evet, GG yaptı arkadaşlar. Good game'de güzel oynadım. Arkadaşlar biri çıkmadı ve lakin ikinciye kaldığımız için ben de bu videoyu atacağım arkadaşlar. Çok da iyi konuşmadım. Şimdi hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bir dakika, chat'i kapatacağım arkadaşlar. Chat online şimdi kapattım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabii ki de nasıl yap? Onu yaptıktan sonra arkadaşlar sadece yapmanız gereken şey arkadaşlar. Bundan sonra zaten yapmanız gereken o kadar çok şey olmayacak. Şimdi arkadaşlar yaptığınız, bir dakika anlatalım. Arkadaşlar şimdi aşağıdaki Skype linklerine gel, direkt bana yollarız, ben size arkadaşları yönlendiririm arkadaşlar. Bana direkt hemen Skype'tan şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar yolluyorsunuz, yorumlara da isminizi, Skype isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve oradan da işte konuşup biz bu arkadaşlarla size alacağız server arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ve yarın gelecek kasa aşamada kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve bye bye.